Hoş geldiniz. Nasılsınız? Seslerinizi duyamıyorum. Çok mu yaşlandım acaba?
İyi.
Çok komik.
Maşallah hepiniz çok çok yaşlanmışsınız. Aynı benim gibi olmuşsunuz.
Merhaba güzel çocuklarım. Bugün size güzel mi güzel, bir o kadar da çok şaşıracağınız bir masal anlatıverem dedim.
Canım yavrularım, 10. yüzyıldır size selam ediyorum.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde.
Bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde.
Merhaba çocuklar. <laughs> Bakayım, benim Ayhan torunda onda mı? Siz bakmayın onun öyle uslu durduğuna. O var ya, o nedir o, oh benim.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Minik fındık faresi gezintiye çıkmış.